Arkadaşlar merhaba, ben Uygar Koleji'nden matematik öğretmeni Fatma Toprak. Koronavirüs sebebiyle okullarımız tatil. Bundan dolayı geriye kalan derslerimizi bir süreliğine buradan takip edeceğiz. Şimdi dersimize geçelim. Yamuk, yalnız iki kenarı paralel olan dörtgene yamuk denir. İki kenarı paralel olduğu zaman oluşan dörtgene yamuk deniliyor. Paralel olan kenarlara yamuğun tabanları, paralel olmayan kenarlara yan kenar denir. Bunlar paralel olduğu için taban, bunlar paralel olmadığı için yan kenarları denilir. Özelliklerine geçtiğimiz zaman şu ikisinin açılarının toplamı yüz seksen. Şu ikisinin açılarının toplamı yüz seksen. Yani A D'lerinin açıları toplamı yüz seksen, B ile C'nin açılarının toplamı yüz seksen olduğunu bilmemiz gerekiyor. Burada özellikten sonra örneğe bakalım. iki x ile x'in toplamı neye eşitmiş? yüz seksene. Yani iki x artı x neye eşit yüz seksene? üç x yüz seksen her tarafı üçe böldüğümüz zaman x buradan ne çıkar? altmış. Devam edelim. iki x eksi yirmi artı x artı y eşittir yüz seksen. Bu x A ile D'nin açılarının toplamı neydi? yüz seksen. iki x x daha üç x. Eksi yirmi artı y neye eşit? yüz seksene. üç x neye eşitti zaten? yüz seksen. Bu yüz seksenler birbirlerini götürdü. Eksi yirmiyi sağ tarafa artı yirmi diye atarsam y'yi de yirmi buluruz. Zaten de bizden yirmiyi istiyor. Devam edelim. Şimdi bu iki açılarının toplamı neye eşitti? yüz seksene eşitti. Buraya ne gelecek yüz seksen olması için? elli gelmesi gerekiyormuş. Bu açıyı elli bulduk. Paralel olduğunu vermiş. Bu paralel ikisi paralel olduğundan burası elli ise burası da ellidir. Şimdi üçgenin iç açılarının toplamını bulacağız. Üçgenin iç açıları toplamı neydi? yüz seksendi. altmış artı elli artı x neye eşit yüz seksen? Burası yüz onun sağ tarafa eksi yüz on diye atarsam yetmiş olarak bulacağız. Burada özellik var. Yamukların ikinci özelliği. Eğer E F yani orta tabanı istersek iki alt taban ile üst tabanın toplamını ikiye böleceğiz. Eğer benden K L'yi isterse de alt tabanla üst tabanı çıkarıp ikiye bölmemiz yeterli olacaktır. Devam edelim. Burada benden ne istiyor? X istiyor. X'i bulmak için ne yapmamız lazım? Alt tabanla üst tabanı toplayıp ikiye böleceğiz. Orta tabana eşitleyeceğiz. Orta taban eşittir alt taban ile üst tabanın toplamının ikiye bölümü. Altında gizli bir var. İçler dışlar çarpımı yapacağız. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman yirmi iki neye eşit? X artı on beşe.
on beşi sağ tarafa eksi on beş diye gönderdiğimiz zaman x yediye eşit bulacağız. Buradan benden ne istiyor? K L istiyor. Peki burada D C'yi on bir vermiş, A B'yi yedi vermiş, K L istiyor. Formül neydi? Üst taban ile alt tabanı çıkarıp ikiye böleceğiz. Çıkardım, ikiye bölüyorum. Cevap iki olur. Burada bilmemiz gereken bir özellik var. Şu çizdiğimiz zaman şu kısmı, bu açıdan bu açı aynı oldu. Karşılıklı iki açılar eşit ise karşılıklı iki açıların kenarları da birbirlerine eşittir. Burası A ise burası da A. Buradan çizgi çizdiğim zaman neden? Z kuralından çizgi çiziyorum. Bu açı A ise bu açı da A'dır. İki tane A neye eşit? on ikiye. Her tarafı ikiye böldüm. A altı. Yani burası altıymış. Burada yeterli bu kısmı bilmemiz. Peki buradan sonra ne biliyorduk? Orta tabanı bulmak için alt tabanla üst tabanı toplayıp ikiye bölecektik. Yapalım. on bir neye eşit? X ile sekizin toplamının ikiye bölümüne eşittir. Devam edelim. yirmi iki neye eşit? X artı sekize. sekizi gönderdiğimiz zaman X on dört olacak. Buradaki kural K M'yi bulmak için K M'yi bulmak için ne yapmam lazım? iki çarpı A C'lerinin çarpımı ve A ile C'nin toplamı. Yani burası C diyelim, buraya A diyelim. iki ile formülden gelecek A ile C'nin çarpacağım. Bölü A ile C'yi toplayacağız. Burada da aynı kurala göre uygulayalım. Kurala göre uygulamamız istenilirse ne yapacaktık X'i bulmak için? X eşittir diyoruz. sekiz ile on ikinin çarpımı sekiz ile on ikinin toplamı. Formülde ne var peki? iki var. Ama bu ikisi için geçerliydi. O halde ben bunu ikisi için geçerli olarak yazacağım. Burası da x değil midir? Peki ikiler giderse x kalmaz mı? sekiz ile on ikiyi çarparsak doksan altı olur. sekiz ile on ikiyi toplarsak yirmi olur. Sadeleştirdiğimiz zaman kırk sekiz, sadeleştirdiğimiz zaman on, ikiye böldüm yirmi dört, ikiye böldüm beş. Cevap yirmi dört bölü beş olacak. Şimdi burada bilmemiz gereken ne var? H'ı bulmak için ne yapmamız lazım? Alt tabanla üst tabanı toplayıp ikiye bölüp yükseklik ile çarpacağız. Burada ne bilmemiz gerekiyor? Alt taban ile üst tabanı toplayıp ikiye böleceğiz. Yükseklik ile çarpacağız. Devam edelim.
Burada bilmemiz gereken kural ne? Buradan bir yükseklik indirmem lazım. Yükseklik indirirsek, dik indirdik. Peki bu yüksekliği nasıl indirdik? Eğer dar açı var ise kenardan bir diklik indirebiliyoruz. Diklik indirdiğimiz zaman buraya F noktası diyelim. Peki daha sonra üçgenin otuz altmış doksan üçgeni mi? Peki otuz altmış doksan üçgeninde bilmemiz gereken kural doksanın gördüğü ne ise otuzun gördüğü yarısıdır. Yani burası dört olacak. Şimdi buradan sonra alanı bulmak kolay. Alan nasıl bulunuyor? Taban çarpı yükseklik bölü iki, tabanlarının toplamı çarpı ikiye bölüp yükseklik ile çarpacağız. Yani on sekiz ile altıyı topladım. ikiye böldüm çarpı yükseklik kaç? iki. Burası yirmi dört. Burası iki çarpı dört. on ikiyi dört ile çarparsam kırk sekiz olarak bulacağız. Şimdi burada A B, diğer örnekte A B'ye K dersem D C üç K olmaz mı? K'nın gördüğü alan kaç? on iki. üç K'nın gördüğü alan ne olur? Ben buraya K'nın gördüğü on iki ise üç K'nın gördüğü üç katı olacak. Yani on ikinin üç ile çarpılmış hali olacak. O da otuz altı olur. Peki benden ne istiyor? Alanı topla. Yani on iki ile otuz altıyı toplamamı istiyor. Bu da kırk sekiz olur. Devam edelim. Peki burada soruda ne istiyor? Alan E, B, C, F. Alan E, B, C, F'yi X dersem, X demeyelim, A diyelim. Burası A ise neden X demeyelim? İki tane X aynı olmaz çünkü. Buraya A dersem burası iki A olur mu? Peki buradan A'yı nasıl buluyorduk? Alan. Alanı nasıl buluyorduk? Taban çarpı tabanları toplamı bölü iki çarpı yükseklik. Yüksekliği bilmediğim için buradan bir dik indirdim ve H dedim. Aynı mantık iki A için de geçerli. Tabanların toplamı bölü iki çarpı H. A yerine ben bunu yazabilir miyim? Yazalım burada. iki çarpı A yerine ne yazdım? X artı üç bölü iki çarpı H. Bunu düzenliyorum. on sekizi ikiye böldüğüm zaman dokuz olur. Yani dokuz H. H'lar birbirlerini götürdü. İkiler de birbirlerini götürdü. X artı üç neye eşit? dokuza. X buradan ne çıkar? altı. Yani X'imiz altı oldu. Devam edelim. Burada alan A E D'yi bulmak için tüm alanın ikiye bölümüdür. Yani alan A B C D'nin ikiye bölümüdür. Aynı şekilde eğer böyle bir kural verilmiş ise S'i nasıl buluyoruz? A'ların ve B'nin çarpımının kök içinde yazılmış hali diyoruz. Şimdi burada A D'yi kaç vermiş? on iki. A D'yi bana on iki vermiş. D C'yi A B'yi paralel olarak vermiş. Benden alan A B C D'yi istiyor. Ben buradan bir üçgen oluşturabilir miyim şu şekilde? Peki burası sekiz değil, pardon, burası sekiz olması lazım. Şimdi üçgeni nasıl buluyorsunuz? Alt taban ile yüksekliğin çarpımının iki, ikiye bölümü kırk sekiz olarak bulduk. Ben bu üçgenin üç, yüksekliğin e, alanını buldum. Alanı kaç buldum? kırk sekiz. Üçgeninki kırk sekiz ki o halde yamuğunki bunun iki katıdır. Üçgeni ne bulduysak yamuk iki katını bulmamız gerekiyor. O halde iki ile çarpmam lazım. doksan altı olur. Şimdi burada son sorumuz var. Buraya S desem burası da S olur mu? Özellikten gidelim. Peki S'i nasıl buluyordum? üç ile on ikiyi çarpıp kök içinde yazıyordum. Peki S'i buradan kök otuz altı bulmaz mıyız? otuz altı dışarıya nasıl çıkar? altı diye. Peki benden ne istiyor? Burası altı bulduk. Buraya da altı bulduk. Alanları toplamamızı istiyor. altı, altı, on iki, üç. Toplayalım. yirmi yedi eder. Bugünlük dersimiz bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere.